Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda çatısı açılır modelin kurulumunu anlatacağız. Parçalarımız bu şekilde. Öncelikle alt rafımızı takıyoruz. Bu alt rafta tamamen düzdür. Bu ikinci rafta, ikinci kata taktığımız rafta gösterdiğimiz bölümde çentik vardır. Sonrasında iki pencereli yan tarafını takıyoruz. Uzun parçayı. Sonrasında 3 tane yuvarlak olan parçayı taktık. Bu kısma da tek pencereli kısım geliyor. Parçamız geliyor. Son olarak da raflardan üst katı takıyoruz. Bu hale getirdikten sonra son olaraktan bu geçme yerlerine az bir şey tutkal sürerekten bu evimizin yüz bölümünü takıyoruz. Öncesinde bu ara bölmeyi takıyoruz. Bu hale getirdikten sonra en son çatı kısmının iki parçası kaldı.